Gördün mü şimdi paranla satın alamadıklarım? Ben bu çocuğun bacaklarını satın alamıyorum Seher. Dolarlar, eurolar akıtsam. Ayaklarının altına sersem nafile. Ben o ayakları yere bastıramıyorum Seher Hanım. Bak. Bak şuna. Başına eğecek tek bir kusur. Bir tek günahı yok. Ama ben paramla bile dik tutamıyorum onun başını. Dünyanın parası be. Dünyanın parasını döktüm doktorlara. Döktüm de ne oldu? Yetmedi. Ben parayı bastırıp yeğenime sağlıklı bir beden alamıyorum. Gördün mü şimdi paramın yetmediklerini? Yetmiyor işte. Para emanetimin yüzünü güldüremiyor. Seher Hanım, yeğenimin yüzünü kızın güldürüyor.
Ben yedi kat el şu masuma bakınca ciğerimi bıraktım şuraya. Sen amcasın, emanetim diyorsun. İçinin nasıl yandığını kör olsam görürüm. Ama yanlış yoldasın Agah Bey. Senin yeğeninin şifası benim kızım değil. Olmaz o iş. Ben delirsem, kıysam kızıma, kızım kıymaz kendine. Hiç parayla, parasız, ricayla, minnetle, merhametle, acımayla sevda olur mu? Sevdasız evlilik olur mu hiç?
Bu ne?
Sevda diyorum, sevda. Hani böyle kalbin çarpıyor, aşık oluyorsun. Sevmek diye bir şey. Bildin mi?
Boş konuşuyorsun sen Şeniz Hanım. Sen hala hafife alıyorsun beni. Bundan sonra kralı gelse bana bir şey yapamaz. Ne o fingirdek ablama, ne de senin aba altından gösterdiğin sopaya bırakacak pabuç yok bende.
Dur.
Hadi. Hadi. Hadi sıkıyorsa durdur beni.
Dur.
Agah Bey!
Dur.
Bırak!
Nerede o herif? Nerede o herif? Nerede? Nerede o herif?
Kim nerede?
Çekil! O ruh hastası oğlun nerede? Nerede? Silah çekiyor. Yatalak kuzenine silah çekiyor. Silah! Konuş Şeniz. Konuş! Oğlunun haline bak da bir şey söyle. Elinde silah. Namlunun ucunda Nedim.
Yapmayın Agah Bey, yapmayın.
Gördün değil mi? Ha? Gördün oğlunun halini. Sonra da kendi kafasına sıkıyor. Beynini dağıtacak. İçinde kurşun olsa beynini dağıtacak manyak.
Böyle olmaz Agah Bey, böyle olmaz.
Çekil dedim sana. Duydun mu? Oğlumun dediklerini duydun mu? Annem haklı. İkimizden biri ölene kadar bitmeyecek. Ne demek bu? Ne demek bu Şeniz? Ne demek? Bana bunun ne demek olduğunu söyleyeceksin. Ne demek bu? İkimizden biri ölene kadar bitmeyecek. Ne demek bu? Ne bitmeyecek? Ne bitmeyecek Şeniz? Bitmeyecek olan ne Şeniz? Oğluna ne söylediysen bana da söyleyeceksin. Söyleyeceksin.
Ee, bir şey söylemeyecek misin? Bence de.
Bitmeyecek olan ne Şeniz? Ne demek bu?
Hadi. Hadi söyle. Anladın sana ne dediğimi.
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ben Agah. Yeter artık Agah Bey, görmüyor musunuz kadının halini?
Neyi bilmiyorsun? Sen söylemişsin. İkimizden biri ölünceye kadar bu mesele bitmeyecek demişsin. Bana bunun izahını yapacaksın Şeniz.
Agah Bey oğlunuz geldi.
Agah!
Hadi söyle. Söyle, senin söyleyeceğin hiçbir şey benim içimdekinden daha karanlık olmayacak.
Sen karanlık değilsin.
Dikkat et hemşire. Gözlerin karanlığa alışıyor olmasın.
Ne yapacaksın? Kendi ona ne yapacaksın?
Cenk!
Cenk git buradan! Cenk! Kamera! Kamerayı unuttuk.
Ne yaptın sen?
Cenk! Agah!
Ne yaptın sen? Ne yaptın ha?
Agah yapmayın!
Ne yaptın?
Yapmayın! Karışma, karışma.
Eline silah çekmek ne demek? Kendi kafana silah dayamak ne demek? Tetik çekmek ne demek ulan? Konuş! Annem haklı demek ne demek? Ha? Ne demek?
Oğlum iyi misin? İyi misin?
Söyle. Söyle neden haklıydı annen? Söyle! İkimizden biri ölmeden demek ne demek? Bunu bana açıkla.
Ne dediysem dedim, ona saldırdığı için dedim. Can havliyle, öfkeyle dedim. Gururu kırılmıştı, benim de kalbim kırılmıştı. Ben saçma sapan bir şey söyledim. Buralara geleceğini bilemedim.
Çekil.
Agah beni dinle.
Çekil dedim. Oğlum konuşacak.
Dinle beni.
Söyle. Söyle ulan. Neden? Konuş.
Baba, anne.
Agah.
Agah! Sen kendi oğluna silah mı çekiyorsun?
Konuş dedim sana. Konuşacaksın. Konuş ulan! Konuş!
Sarhoştu. Sarhoştu Agah Bey. <laughs> Ne yaptığını bilmiyordu, şahidim. Ben şahidim Agah Bey. Ne yaptığını bilmiyordu. Aynı şu anda sizin öfkeden ne yaptığınızı bilmediğiniz gibi ne yaptığını bilmiyordu. Ne yaptıysa sarhoşluktan yaptı.
Senin gibi oğlum yok benim. Yok. Senin gibi oğlum yok benim.
Nefes al benim talihsiz çocuğum. Hadi bakalım. Derin derin nefes al paşam.
Cihangir. Hemşireyi de sen getir.
Tamam efendim.